Sağlık Sivil Toplum Kuruluşu Mercy Ships'in iki bin on dört yılından beri Çin'deki bir tersanede inşa ettirdiği dev hastane gemisi teslimata yaklaşıyor. Mercy Ships, Sahra altı Afrika'nın yetersiz sağlık hizmeti alan bölgelerine tıbbi bakım sağlayan bir kuruluş. Mercy Ships'e göre bölge nüfusunun neredeyse yarısı kıyı bölgelerde yaşıyor ve hastane gemileri ihtiyacı olan insanlara bakım sağlamanın en pratik yolu. Yeni geminin elli yıl boyunca yüz elli binden fazla kişiye ameliyathane hizmeti verebileceği tahmin ediliyor. Ayrıca gemide yerel sağlık personellerine eğitim verebilecek eğitim alanları ve bir simülasyon laboratuvarı da olacak. Dünyanın önde gelen firmalarının ve tıbbi teknoloji şirketlerinin milyonlarca dolar nakit ve ekipman bağışladığı gemi, altı adet tam donanımlı ameliyathaneye sahip olacak. Yeni Global Mercy tamamlandığında dünyanın en büyük sivil hastane gemisi olacak.